Arkadaşlar merhaba. Bugün 18 Temmuz Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle arkadaşlar yurt dışı piyasalarına baktığımızda bu sabah hem ABD vadelileri hem de Avrupa tarafında borsalar pozitif fiyatlanıyor. Bizde de pozitif bir açılış bekleniyor. Genel beklenti bu yönde arkadaşlar. Şimdi dün akşam arkadaşlar SPK'nın bülteni paylaşıldı dün gece. Bu bültende 4 şirketin sermaye artırım başvurusu onaylandı. İlk şirket Bayrak EBT Taban. Burada tahsisli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Sönmez Pamuklu'nun hem bedelli hem de bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı arkadaşlar. Sönmez Pamuklu'da iç kaynaklardan bedelsiz 130 milyon TL. Yine Sönmez Pamuklu'nun 130 milyon TL'de bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Yani şirketin 130 milyon olan mevcut sermayesi bu sermaye artırımlarıyla beraber 390 milyon TL olacak. Çelik Halat'ın bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Burada 198 milyon 966 bin TL'lik bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Çelik Halat'ın mevcut sermayesi 101 milyon, yeni sermaye 300 milyon TL olacak. Gedik Yatırım'ın da bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Gedik Yatırım'da da iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı 1 milyar TL olacak. Yani mevcut sermayesi Gedik Yatırım'ın 1 milyardan 2 milyara çıkacak arkadaşlar. Bir de bu bültende borçlanma aracı onaylanan şirketler var. Burada Info Yatırım Menkul Değerler AŞ nominal ihraç tavanı 4 milyar TL, satış türü nitelikli yatırımcı. Yine Vestel Elektronik var. Nominal ihraç tavanı 1 milyar 520 milyon TL, satış türü nitelikli yatırımcı. Yine burada Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler AŞ nominal ihraç tavanı 24 milyar TL, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı. Yine Eskar Filo var arkadaşlar. Eskar Filo'da nominal ihraç tavanı 1 milyar TL, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı. Yine İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ var. Nominal ihraç tavanı 10 milyar TL, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı diye belirtilmiş. Bülten dediğim gibi arkadaşlar dün gece paylaşıldı. Şimdi yine dün gece paylaşılan haberlerde 23.43'te paylaşılan PC İletişim'in pay geri alım haberi var.
PC İletişim'de dün arkadaşlar Borsa İstanbul'da pay başına ortalama 14 TL 20 kuruş fiyattan 33.700 lot PC İletişim payını geri almışlar. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta Perşembe günü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı var. Bununla alakalı Bloomberg'de şöyle bir başlık var. Piyasa faizde 250 baz puan indirim bekliyor. Bloomberg HT'nin Temmuz ayı faiz kararına ilişkin anketine katılan 20 kurum Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını %43,5'a düşürmesini bekliyormuş arkadaşlar. Haber şöyle, Bloomberg HT'nin faiz anketine katılan kurumların medyan tahminine göre piyasa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 24 Temmuz'da gerçekleşecek toplantısında bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını 250 baz puan indirimle %43,5'a düşürmesini bekliyor. Ankete göre Temmuz ayında en düşük haftalık repo faizi tahmini %42,5 seviyesinde olurken en yüksek beklenti %46 oldu. 20 kurumun katılımıyla gerçekleştirilen ankete göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın gecelik borç verme faiz oranını %49 seviyesinden %46 seviyesine düşürmesi bekleniyor. Ankete katılanların en yüksek gecelik borç verme faiz oranı %49 olurken en düşük ise %43 seviyesinde oldu. Yıl sonu politika faizine yönelik medyan beklentisi ise %36 seviyesinde olurken bir önceki anket döneminde bu oran %35 seviyesindeydi. En düşük beklenti Nisan ayı faiz anketine göre 200 baz puan artışla %35, en yüksek beklenti ise 250 baz puan geri çekilme ile %37,5 oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Haziran toplantısında bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının %46'da sabit bırakırken gecelik vadede borç verme faiz oranını da %49 oranında bırakarak değişikliğe gitmemişti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir sonraki para politikası kurulu toplantısını 11 Eylül'de yapacak arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta verilecek olan faiz kararı sonrası bir sonraki toplantı 11 Eylül'de yapılacak. Yani inşallah arkadaşlar 250 baz puanın daha üzerinde bir faiz indirimi olur. Şimdi dün BIST 100 endeksi de yükselişle kapattı. Özellikle banka endeksi ciddi anlamda yükselişteydi dün. BIST 100 endeksi hafta başından bu yana yaşanan kayıpları tamamen geri alarak dün günü %2,5 oranda yükselişle tamamladı ve böylece üst üste 4. haftayı da artta kapatma yolunda ilerledi.
Özellikle faiz indiriminin bankacılık sektörü üzerindeki olumlu etkisine dair beklentilerle son haftalarda güçlü alımların görüldüğü banka endeksi dün günü %4.2'lik yükselişle kapattı arkadaşlar. Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 114 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla alınan hisselerde Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'de net alış 777 milyon TL oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da 173 milyon TL, Tüpraş'ta 53 milyon, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda 39 milyon ve Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış 33 milyon TL oldu. Burada özellikle diğer hisselere göre Koç Holding'de daha yüklü bir alım yapılmış HSBC üzerinden. İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri de 36 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Pegasus var birinci sırada. Pegasus'ta net alış 250 milyon TL oldu. Türk Hava Yolları'nda 213 milyon TL, Ford Otomotiv'de 119 milyon TL, Turkcell'de 112 milyon TL ve Ahlatçı Doğalgaz'da da net alış 96 milyon TL oldu. Dün akşam sizlerle paylaştığım videoda nette en fazla para girişi olan hisseleri paylaşmıştım. Şimdi de para çıkışlarını paylaşacağım. BIST 100 endeksinde dün net para girişi 5 milyar 688 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 4 milyar 954 milyon TL ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi 6 milyar 460 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Ford Otomotiv var. Net para çıkışı hisseden 256 milyon TL oldu. Aselsan'da net para çıkışı 225 milyon TL. Oba Makarnacılık'ta 196 milyon TL. Kuyaş Yatırım AŞ'de 178 milyon TL ve Gıpta Ofis'te net para çıkışı 129 milyon TL olmuş arkadaşlar. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Haziran ayında konut satışları geçen yıla kıyasla %35.8 artarak 107.700 adete ulaştı. Ancak ipotekli satışlarda düşüş dikkat çekerken yabancıya yapılan satışlarda geçmiş yıllardaki ortalamanın altında kaldı. Öte yandan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yayınladığı konut fiyat endeksine göre konut fiyatlarında yıllık nominal artış %32.8 olurken enflasyondan arındırılmış reel değişim %1.7 oranında düşüşe işaret etti. Her ne kadar fiyatlar toparlanma eğiliminde olsa da reel bazda düşüşün hız kestiği görüldü.
Bu trendin devam etmesi halinde yaz sonuna doğru reel değişimin pozitif alana geçmesi sürpriz olmayacaktır. İl bazında bakıldığında ise yıllık fiyat artışı İstanbul'da %33, Ankara'da %42, İzmir'de ise %32 seviyesinde gerçekleşmiş. Yine Bloomberg'de şöyle bir haber var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervi arttı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervi 11 Temmuz haftasında 5,5 milyar dolar artış gösterdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre 11 Temmuz haftasında brüt rezervler 164,4 milyar dolardan 166,2 milyar dolara yükseldi. Net döviz rezervleri de 59,8 milyar dolara çıktı. Aynı haftada swap hariç net rezervler 5,5 milyar dolar artışla 41 milyar dolar oldu. Yani rezervlerdeki artış da aslında Merkez Bankası'nın faiz indirme yönünde elini biraz rahatlatıyor. Bundan dolayı inşallah piyasa beklentisi dahilinde olan 250 baz puan değil de biraz daha fazla yüksek oranda bir faiz indirimi olur. Tabii karar haftaya Perşembe günü açıklanacak. İnşallah verilecek karar ülkemiz için hayırlı olur. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.